Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de bir kadının bindiği otobüste toplu tecavüze uğramasına tepkiler büyüyor. Kadın hakları savunucuları başkent başta olmak üzere birçok kentte gösteriler düzenleyerek tecavüzcülerin cezasız kalmasını protesto etti. Yeni Delhi'de Devlet Başkanlığı binasına yürüyen binlerce kişilik kalabalığa polis göz yaşartıcı gaz ve tazyikli suyla müdahale etti. Protestocular Yeni Delhi'de yirmi üç yaşında bir kadına geç saatte bindiği otobüste tecavüz eden altı kişinin idam edilmesini istedi. Hindistan hükümeti yakalanan beş zanlıya ömür boyu hapis cezası verilmesi için çalışacağını açıklamıştı. Her on sekiz saatte bir tecavüz olayının yaşandığı Yeni Delhi, Hindistan'ın tecavüz başkenti olarak anılıyor. Konunun ülkenin gündemine oturmasının ardından geçtiğimiz günlerde yayınlanan bir rapor, kadına karşı işlenen suçların yetkililer tarafından ciddiye alınmadığını ortaya koymuştu. Bir İnsan Hakları Derneği tarafından hazırlanan rapora göre Hindistan'da iki bin yedi yılından beri tecavüzden yargılanan yirmi kişi yerel seçimlerde çeşitli partiler tarafından aday gösterildi. Protestocular gibi muhalefet de kadına şiddet suçlarının cezalandırılması için hükümete baskı yapıyor.